Merhabalar. Bugün size şöyle yerken daha yesem diye düşüneceğiniz, çok beğeneceğiniz, çok hoşunuza gidecek harika çıtır, böyle puf puf kabarmış çıtır bir börek tarifi ekleyeceğim. Burada yufkalarım var. Şu üçlü muhteşem sosumuzu oluşturacak üçlümüz. Burada da soğanlı baharatlı patates kavurmuştum. Haşlanmış patates. Başka bir böreğimden kalma iç harcı bu. Bunu değerlendirmek için kullanacağım. Bunun üzerine birazcık da soğanlı kıyma kavuracağım. Lezzetlendirmek için. Öyle bir harç karışımı yapacağım yani. Şimdi hemen iç harcımı kavurmaya geçiyorum. Soğanlı kıymamı kavurmaya geçeceğim. Sonra böreğimize hemen devam edeceğiz. Burada hemen kıymam biraz kavrulmaya başladı bile. Çok az bir kıyma kullanıyorum. 100 gram, 150 gram kadar kullanmamız yeterli. Çünkü patates için gayet yeterli. Sadece ben lezzetlendirmek için birazcık kıyma kavurmak istedim. Bu aşamada hemen bir soğanımı ekleyeyim. Bir orta boy soğan kullandım burada. Birazdan soğanlar yumuşar, gayet küçülür. Çok gelmesin yani, çok görünmesin. Sadece bir tane orta boy soğan kullanıyorum. Birazcık kavrulmaya devam etsin. Hemen iç harcımı birleştireceğim. Hemen biraz tuz ve karabiber ekleyeceğim. Evet, kıymalı harcım pişti. Hemen patatesin üzerine ekledim. Daha soğumadı bile yani. Şimdi bunu böyle karıştıracağım. Patatesim soğuktu zaten. O yüzden hemen soğumuş olacak. Hiç beklemeden böreğime başlayacağım. Devam edeceğim. İç harcım hazır. Güzelce karıştırdım. Hemen sosuma geçiyorum. Şöyle sodadan önce kremamı koyayım. Sodamı ekliyorum. Bir şişe maden suyu. Soda fark etmez. Sonra hemen bir çay bardağı da sıvı yağımı ekliyorum.
Bunu şöyle güzelce hemen bir karıştıralım. Malzemesini ne kullanırsanız kullanın. Sadece beyaz peynirli de yapabilirsiniz. Ama şöyle güzel tam yağlı bir beyaz peynir olursa çok güzel olur. Ben birkaç kere beyaz peynirli de yapmıştım, sadece peynirli. Asıl yani lezzetini veren bu sos, krema. Çıtırlığını soda veriyor zaten. Gerçekten çok güzel, çok başarılı bir tarif. Mutlaka denemenizi öneriyorum. Hemen sosum hazır. Yufkalarımı sereyim, hemen başlayayım. Evet, şöyle bir kat yufkamı serdim. Hemen şuradan sosumu gezdiriyorum şöyle etrafına gelecek şekilde. Bir de şöyle ortasına. Şöyle bir 3-4 kaşık gezdirmeniz yeterli. Her yeri nemlenirse, bir de şöyle büyük bir kısmına denk gelirse hani ona göre lezzeti artmış olur. Şöyle elimizden geldiği kadar bol soslu olsun. Sonra yufkamın diğerini seriyorum. Şöyle. Tabi ıslandığı için birazcık yapıştı. Şöyle dikkatli bir şekilde. Böreğimiz olabildiğince minik minik olursa çok daha güzel, çok daha şık, şöyle mini mini bir görüntüye sahip olacak. O yüzden daha büyük yapmak isterseniz sorun değil, daha büyük yapabilirsiniz. Ben minik minik daha çok hoşuma gidiyor. Şöyle iç harcımı yanıma alayım. Şöyle hemen iç harcımdan koyuyorum. Bu böreği yapmayan, yemeyen illaki vardır. Yani bilmeyen. İçindeki kremasından dolayı çok çok böyle, yani yaptığımız klasik böreklere göre gerçekten çok çok daha lezzetli bir börek. Soda desen o puf puf kabarmasını sağlıyor. Böyle puf puf bir görüntüye sahip oluyor. Yerken gerçekten keyif alacağınız bir börek. Hiç tereddütsüz, hiç düşünmeden yapmanızı, yemenizi tavsiye ederim. Misafirlerinize bile yani hiç düşünmeden yapabilirsiniz. Şöyle çok az bir sıvı yağ da yağladığım tepsime diziyorum. Fırın tepsime. Zaten sosu da ıslattığı için tepsiyi yağlarken çok abartmaya gerek yok. Azıcık bir yağlarsanız yeterli gelir.
Hiç yani üşenilecek bir tarafı yok. Zaten her zaman yaptığımız börek evimizden eksik olmaz. Çoluğumuz, çocuğumuz, eşimiz her zaman isterler zaten. Hanımlar bilir bu durumu. Biraz da onun da payı var tereyağı. Evet, çok güzel oluyor, çok gerçekten. Ama yumurta sarısı sürmek isteyen olursa, ben hiç yumurta sarılı yapmadım bunu ama tereyağı gayet lezzet veriyor çünkü. Nasıl isterseniz öyle yapın yani. Ama bir ilk yaptığınızda tereyağlı olanını deneyin derim. O da çünkü gayet güzel lezzet veriyor. Ben hemen buraya bir yufkamı daha sereceğim. Bu biraz yırtıkmış. Paketten bir tane daha çıkarayım. Hemen bir tane daha yapayım. Tepsimi iyice doldurayım. Hemen fırına geçelim. Böreğimiz hazır. Tepsiye dizdim. Şöyle göstereyim hemen. Birazdan tereyağımı kızdırıp üzerine gezdireceğim. Hemen fırına atacağım. Bu böreği akşamdan hazırlayıp üzerini güzelce streçleyip sabah da fırına atabilirsiniz. Öyle de bir sorun olmaz. Ayrıca böyle yapıp şu şekilde kutulayıp hani dondurucuya da atabilirsiniz. Dondurucudan çıkınca buzunun fazla çözülmesini beklemenize gerek yok. Hemen tereyağını sürüp şöyle az yağlı tepsiye dizip hemen ısınmış fırına atabilirsiniz. Öyle de çok pratik oluyor. Hiç lezzetinden de bir şey kaybetmiş olmuyor. Yani dondurucuda beklemesi hiçbir sorun olmuyor. Böyle de yapabilirsiniz. Böyle de çok kolaylık, çok pratiklik olur. Hemen ben bunu bu tepsiyi fırına atacağım. Bunu da hemen dondurucuma atıyorum. Birazdan tereyağını gezdirip hemen fırına atacağız böreğimizi. Hemen şöyle hızlıca tereyağımızı gezdirelim. Gayet güzel kızarmasını sağlıyor zaten. Fazla uğraşmaya gerek yok. Şöyle bir iki tur fırçamızla sürdüğümüz zaman yeterlidir. Evet, nefis çıtır puf böreklerimiz hazır. Hemen şöyle çıtırtısını da göstermek istiyorum. Evet, mükemmel. Kokuları da yayılıyor zaten mutfakta. Şöyle ne kadar kabardığını göstermek istiyorum. Şöyle bir göstereyim. Gayet güzel kabarıyorlar. Çıtır çıtır. Şöyle bir tane de bölmek istiyorum hemen. Şöyle göstereyim. Evet, videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve videomun altına küçük bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen.